Rüyada ölmüş birini hasta görmek, geçmişteki duygusal bağlar, kayıplarla yüzleşme, içsel iyileşme ve bitmemiş duygusal süreçlerle ilişkilidir. Ölmüş birinin hasta olduğunu görmek, bitişler ve başlangıçlar arasındaki geçiş, kaybolan ilişkilerin izleri ve duygusal bağların zamanla iyileşmesi gereken yanları anlamına gelebilir. Bu tür bir rüya, bazen kişinin geçmişte yaşadığı kayıpları, hala bitmemiş duygusal bağlarını ve içsel iyileşmeye ihtiyaç duyduğunu simgeler. Ayrıca duygusal bağların hala canlı olduğunu ancak iyileşme sürecinin devam ettiğini gösterebilir. Rüyanın anlamı, kişinin kayıpları, ilişkileri ve duygusal durumu ile bağlantılı olarak değişebilir. Bu rüyanın yorumlanabilmesi için şu detaylara dikkat edilmelidir. Ölmüş kişi kimdi? Ailenizden biri mi, tanıdığınız biri mi? Hasta olduğunu gördüğünüz kişi nasıl görünüyordu? Rahatsız mı, huzursuz muydu? Rüya sırasında kendinizi nasıl hissettiniz? Üzüntü, huzur, korku veya rahatlama. Ölmüş birini hasta görmek ve üzüntü hissetmek. Rüyada ölmüş birinin hasta olduğunu görmek ve üzüntü hissetmek, geçmişin etkisi, bitmemiş duygusal bağlar ve kayıplarla yüzleşme anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişte yaşadığı kayıpları, hala iyileşmemiş duygusal yaralarını simgeler. Ölmüş birinin hasta olması, bazen kişinin kaybettiği kişiyle hala duygusal bağları olduğunu, bu bağların zamanla iyileşmesi gerektiğini gösterir. Bu rüya, kişinin kayıplarına dair kabullenme sürecinde olduğunu ve bu sürecin zorluklarla ilerlediğini simgeler. Ölmüş birini hasta görmek ve huzur hissetmek. Rüyada ölmüş birini hasta görmek ve huzur duymak, içsel iyileşme, geçmişin kabul edilmesi ve duygusal rahatlama anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişteki kayıpları ve ilişkilerindeki zorlukları kabullenmeye başladığını, duygusal olarak iyileştiğini simgeler. Ölmüş kişinin hasta olduğunu görmek, bazen kişinin kayıpları geride bırakmaya, içsel huzura ulaşmaya ve duygusal dengeyi sağlamaya başladığını gösterir. Bu rüya, kişinin kayıplarının ardından bir yenilenme sürecine girdiğini ifade edebilir. Ölmüş birini hasta görmek ve korku hissetmek. Rüyada ölmüş birinin hasta olduğunu görmek ve korku hissetmek, geçmişin kaygıları, duygusal tıkanıklıklar ve iyileşme sürecindeki engellerle ilişkilidir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişteki kayıpları, duygusal yaraları veya yaşadığı travmalarla yüzleşme konusunda hala zorluk yaşadığını simgeler. Korku, bazen kişinin geçmişteki olumsuz duygularını ve kayıplarını tekrar yaşamaktan duyduğu endişeyi ifade eder.
Bu rüya, kişinin duygusal olarak geçmişin yüklerinden kurtulmaya, içsel dengeyi sağlamak için adımlar atmaya ihtiyaç duyduğunu simgeler. Ölmüş birini hasta görmek ve yardım etmeye çalışmak. Rüyada ölmüş birine yardım etmeye çalışmak, iyileşme süreci, geçmişi onarma ve duygusal bağları güçlendirme ile ilişkilidir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişte kaybettiği bir kişiye olan duygusal bağlarını onarmaya, içsel huzur ve kabul sürecine girmeye çalıştığını simgeler. Ölmüş birine yardım etmeye çalışmak, bazen kişinin kayıplarını kabul etme ve geçmişteki pişmanlıkları affetme sürecine girdiğini gösterebilir. Bu rüya, kişinin duygusal olarak iyileşmeye, geçmişle barış yapmaya ve içsel huzura ulaşmaya başladığını simgeler. Psikolojik yorum. Duygusal yara ve içsel iyileşme. Rüyada ölmüş birini hasta görmek, bilinçaltında kişinin kayıpları, duygusal yaraları ve bitmemiş duygusal bağları simgeler. Bu tür bir rüya, kişinin hala iyileşmeye ihtiyaç duyduğunu, geçmişteki travmalarla başa çıkma sürecine girdiğini ifade edebilir. Geçmişin etkisi ve kabullenme. Ölmüş birinin hasta olduğunu görmek, bazen geçmişteki duygusal boşluklar, kayıplar ve pişmanlıklarla yüzleşme anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişi kabullenmeye, kayıpları sindirmeye ve içsel huzura ulaşmaya yönelik bir arayış içinde olduğunu simgeler. İçsel korkular ve endişeler. Korku hissetmek, bazen kişinin geçmişiyle yüzleşme ve kayıplarla başa çıkma konusunda duyduğu korkular anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin duygusal olarak huzura kavuşmak için daha fazla içsel çalışmaya ihtiyacı olduğunu simgeler. İslami ve tasavvufi perspektif. İslam alimlerine göre, rüyada ölmüş birini hasta görmek, geçmişteki kayıplar, iyileşme süreci ve duygusal temizlikle ilişkilidir. Bu tür bir rüya, kişinin geçmişte yaşadığı travmaları, kayıpları ve acıları geride bırakması gerektiğini ve manevi anlamda iyileşmesi gerektiğini simgeler. Tasavvufi açıdan, ölmüş birini hasta görmek, manevi arınma ve ruhsal iyileşme sürecine girmek anlamına gelir. Bu tür bir rüya, kişinin içsel dünyasında temizlik yapması, geçmişin yüklerinden kurtulması ve manevi huzuru bulması gerektiğini simgeler. Siz de rüyanızı yorumlarda paylaşın. Kanala abone olmayı ve yeni rüya tabirleri için bildirimleri açmayı unutmayın.